Güzel bir iz bırakmak için Geçerken dergisi. Haziran sayısı, sayfa 44. Yusuf'u kaybettim. Belki yıldızları saklanan kapkara bir gecenin bağrındaydı. Belki de uykunun dizginlerinden kurtulup sabaha yeni kavuşmuştu. Belki güneşin en tepede olduğu sıcağın altında ya da ikindi rüzgarlarının arasında geziniyordu. Kaydı yok. Tanımsız zamanın herhangi bir anındaydı. Olan oldu. Göğüs kafesini kırıp çıktı içindeki Yusuf ve gitti. Hissetmemesi mümkün değil. Kalbi sıkıştı, elleri uyuştu, gözleri karardı, dizleri çözüldü, yere düştü ama bedeni hala ayaktaydı. Dünya dönüyordu. Caddeler kalabalıkları ağırlıyor, korna sesleri kulakları dolduruyor, kepenkler kaldırılıyordu. O ise peşinden sürüklediği yaralı ruhunu fark etmeden cümbüşün arasında yürümeye devam ediyordu. Kendini arıyordu. Neyi arayacağını bilmediğinden. Yusuf kayıptı. Yusuf'la birlikte güneşin doğuşundaki mana kayboldu. Düşen yağmur tanelerinin bereketi, toprağın buram buram kokusu azaldı. Susuzluk çorak arazilere döndürdü kalbini. İçinde doymayan bir şey, midesini, düşüncelerini, hareketlerini tesiri altına aldı. Açlık örseledi, zayıflattı, aynalardaki suretini değiştirdi baştan ayağa. Yusuf'u kaybeden gözler kör olmaya mahkumdu ve kör oldu. O da bakamadı kainata eskisi gibi. Duyamadı su sesindeki huzuru. Kayıp gitti parmaklarından en güzel manzarası. Tutamadı. Yusuf, insanın hakikati gösteren yüzüydü. Kelimelerin karşısında aczini kabullendiği, anlatılmakta gösterilemeyendi. Çoğunun dağda, taşta, gökte aradığı, açan çiçekte, uçan kuşta bulmaya çalıştığı, bulanın canını yoluna serdiğiydi. Yusuf yansımasıydı tüm güzelliklerin, en güzelin çağrısıydı. Ve şimdi onun Yusuf'u kayıptı. Çıkıp gitmişti ama öylece kendiliğinden mi? Yusuf'unu yitirenin içinde büyüttüğü bir kuyu yok muydu? Onu kuyuya iten bir güç, zan altında kalan bir kurt yok muydu? Yitirdiğini hissetmesi kolay, neyi yitirdiğini anlaması zordu.
Yusuf'u kaybetmenin acısı iliklerine kadar ulaşmış fakat aklı ve fikri bu acının adını koyamamıştı. Ruhun aşina olduğuna duyduğu özlem, nefesin sesi araması kadar, göğün maviliği kadar doğaldı. Aramak fıtrattı ve Yusuf'una duyduğu hasret onun da arayışının tohumu oldu. Uzun süre yitirilenin ne olduğunu çözmeye çalıştı. Bilgisizliğine, cahilliğine meydan okudu. İlim için kapılar aşındırdı. Cevaplar buldu. Ancak vardığı huzur her seferinde yastığı başını koyana kadar sürdü gitti. Sonrası gözlerin görmediğine, aklın bulamadığına kalbin kavuşma arzusu. Sonrası yeri dolmayan bir eksiklik, dinmeyen bir susuzluk. Sonrası ararken kaybolanların hikayesi. Rotasızlığı kabulleniş ve rüzgara teslimiyet. Eğer sahafa yolu düştüyse hesapsız adımlarının getirdiği noktada onun kemiklerini titreten yeldendir. Küçük dükkanda yanan sobayı görüp ısınmak istediğinden. Küf kokusuna dokununca elinde kalacak olan sarı sayfalı antikalara olan merakından değil. Sobanın üzerinde buharlar çıkaran demlikten, yaşlı amcanın camın ardındaki dik bakışlarından da değil. Bedenini kış vakti nereye gideceğini bilmeyenlere özgü bir üşüme sardığından. Tozlu raflara geçerken uğradığım bakışı attı bir müddet. Diğerlerine nispeten daha sağlam duran gün batımı rengindeki kitap dikkatini çekti. Büyük harflerle yazılmış ismin tanıdıklığı sayfaların arasındaki dörtlüklere olan merak kıvılcımlarını uyandırdı. Samandan yapraklar arasındaki numarayla dizilmiş şiirler sobanın kenarındaki boş sandalyeyi işaret ediyordu. Gidip oturdu. Yollar her zaman neyi aradığını bilenlere ev sahipliği yapmaz. Ama yolda kaybolmuşken Yunus'un divanı tarafından alıkonulmak, Yusuf'un "beni bul" demesi gibiydi. Yusuf'un "beni kaybettin" diye haykırmasıydı. Dünyanın rengi soldu. Sen onun bu haline alıştın demesiydi. Şair yazınca, rüzgar esince, kıvılcım tutuşunca, dizeler cılız parmakların arasında yerini bulup kaybını idrak ettirince, Yusuf öldü dediklerinde Yakup'un üstüne çöken hüznün zerresi düştü göğsüne. Deldi, geçti, sıkıştı can kafesine. Yusuf'un çıkıp gittiği yere oturdu o hüzün. Şimdi bütün dünya Kenan'dı ona. Kitaplar birlikte karıştı kalabalığa. Etrafındaki herkes arayışta. Yusuf'unu aradığını bilen hangileri acaba? Kolundan tutup çevirse birini ve sorsa çığ gibi büyüyen soruyu.
Yusuf'a çıkan yollar ne tarafta? Kaç sokak ötededir Leyla? Nerededir bu can pazarı? Şair tercüme etseydi ya şiirini, her okuyan başka çizmez mi haritayı? Her okuyan başka mana yüklemez mi sözcüklere? Yusuf'unu kaybeden nasıl mantıklı düşünüp bulsun aradığını? Ya Yusuf'u hiç bulamazsa, ya Yusufsuz bir Kenan'a alışırsa? Yunus'un divanını sahafın rafından onun çantasına düşüren rüzgar, Yusuf'una da kavuşturur belki. Belki görmeyen gözleri açılır. Gecenin bağrında parlayan yıldızda bulur onu. Belki sabahın ilk ışığında görür. Yusuf bulunur elbet. Asırlar önce Yunus öldü deyu verilen sela bir şiirin satır arasından üflenir yüzüne ve sağır kulakları işitiverir. Bulunur elbet ama Yusuf'una kavuşan bir daha varamaz onu yitirdiği yurduna. Önceki gibi sığamaz dünyaya. Yusuf bulunur, Kenan bulunmaz.